Ya Nazlı, hatırlıyor musun küçükken böyle Noel sabahı kar var mı diye heyecanla uyanırdık. Ama İzmir'e hiç yağmazdı.
Ay ne güzel hayaller kurardık ya.
Bir tarihte çok kar yağmıştı İstanbul'a. Bizim şu meydan olduğu gibi kar olmuştu. Ali ile Savaş da kızak yok. Neydi onun adı? Kayak.
Kayak.
Ha, kayak yapmışlardı. <laughs>
Ay çok güzel günlerdi ya.
Kıymetini şimdi anlıyoruz değil mi?
Kızlar bir şey diyeceğim. Siz bugün buz patenine gitsenize.
Süper fikir.
Evet.
Benim hiç keyfim yok ya. Ya fındık faresi. Oyun bozanlık yapma. Sen bir kere buz pistine gitmeyi çok seversin çünkü deli gibi eğlenirsin kayarken.
Ben hiç beceremedim, beni hiç sayma.
Selin, gıcıklık yapma, gidelim işte. Yani hatırlarsın tekrar. Sen zaten çok güzel kayıyorsun köşelerde <laughs> tutunarak.
Ya kızım, insan unuttuğu şeyi hatırlar. Ben bilmiyorum ki.
İşte öğrenirsin diyor da öğrenmeye başlarsın yani değil mi?
Evet.
Tamam, karar verilmiştir. Gidiyorsunuz ve eğleniyorsunuz.
Güneş Hanım, misafiriniz var.
Kimmiş?
Zafer Bey.
Zafer mi? Ne işi var o adinin burada?
Hayatım dur bir dakika, bir sakin ol.
Konuşacağım sadece. Sen ne arıyorsun lan? Sen burada ne arıyorsun?
Bırak yakamı Haluk.
Sen yılbaşı gecesi benim çocuğumu kaçırdın daha. Onun bedelini ödeyeceksin. Ne işin var burada senin?
O benim kızım.
Nereye senin kızın ulan? Nereye senin kızın? Defol git buradan elinden kaza çıkmadan.
Haluk bırak, bırak tamam sakin ol bırak.
Defol diyorum sana. Ya aşkım!
Ben Güneş'le konuşmaya geldim.
Ne konuşacaksın ulan sen benim karımla? Benim karımla ne konuşacaksın sen?
Tamam sakin.
Güneş lütfen beni dinlemen lazım. Bilmediğin şeyler var.
Aşkım dinleme şu herifi diyorum sana, dinleme.
Ya hayatım bırak, ben dinlemek istiyorum. Ne anlatacaksa anlatsın.
Anne, dinleme. Defolsun gitsin.
Selin siz karışmayın, çabuk sen içeri. Hadi. Selin nereye?
Bu adamın olduğu yerde bir saniye durur muyum sanıyorsun?
Ya Selin!
Biz de içeri girelim hadi hadi. Hadi çocuklar.
Bak gördün mü yaptığını? Ben sana defalarca kez söyledim. Karımdan, çocuklarımdan uzak duracaksın dedim sana.
Ya Haluk bırak tamam. Ben duymak istiyorum, anlatsın bırak. Anlat hadi. Hadi seni dinliyorum hadi.
Perim, ablam iyi misin?
Ben korktum galiba biraz.
Ablacığım bir tanem korkacak bir şey yok. Bizim süper bir annemiz var. Halleder her şeyi.
Bilmiyorum.
Peri, bak gör. O buz pateni var ya bize çok iyi gelecek. Annem her şeyi düşünmüş.
Ya ben gitmek istemiyorum.
Aa Periciğim yok öyle bir şey. Böyle yeni yılın ilk gününde oturup evde karalar mı bağlayacağız?
Selin abla da gelecek mi?
Gelir tabii Selin de gelir. Sen onun öyle trip attığına bakma. Her zamanki Selin işte. Pişt. Can'ı da çağırabilirsin.
Çağırabilir miyim gerçekten?
İstediğin herkesi çağırabilirsin.
Birden fazla kişi.
Ay evet. Bak eşeğe bak. Yüzü güldü gel buraya.